Burada bizden istenenleri adım adım yazalım. Önce F C'yi istiyoruz. A noktasından C noktasına kaç farklı şekilde geliriz? Bakıyoruz. bir, iki, üç, dört. O zaman dört faktöriyel bölü tekrarlı permütasyon olduğu için yatayda iki, dikeyde iki. iki faktöriyel bölü ikiden. Faktöriyelleri açarsak dört, üç, iki, bir, iki, bir, iki, bir. Sadeleştirmelerimizi yaparsak altı çıkar. Şimdi F F'yi bulalım. F noktasına kaç farklı şekilde geliriz? Buradan buraya bir, iki, üç farklı şekilde. F F üçe eşit. Son olarak da F G'yi istiyoruz bizden. Onu bulalım. G noktası burada. bir, iki, üç farklı şekilde de ona geliriz. Bunu soruda yerine yazarsak F'yi üç bulmuştuk. üç artı altı bölü üçten üç ile altıyı topladık dokuz. üçe böldük üç.